Bugünkü hikayemiz bir aile hakkında. Aileler için özellikle çocukların sağlığı çok önemlidir ve en ufak bir sıkıntı bile ailedekileri çok üzer. Bugün anlatacağımız hikayedeki çocuğun başına gelen her anne ve babanın korkulu kabusudur. Ailenin annesi bir sabah uyandığında çocuklardan birisini felç geçirmiş halde buldu. Zavallı çocuk o kadar zayıf düşmüştü ki vücudunu hareket ettiremiyordu. Görünüşe göre çocuğun bu hale gelmesinin sebebi birkaç gün önce yaşadığı bir kazaymış. Anne ve babası hemen çocuğu bir hastaneye götürdü. Çocuğu gören doktor ilk başta çocuğun bir beyin sarsıntısı geçirdiğini düşündü. Ama ne yazık ki durum bundan çok daha kötüydü. Pek çok çocuk gibi Colin de enerji doluydu. Bu yüzden de Colin'in ebeveynleri Stephen ve Dylan, Colin'i abisinin basketbol antrenmanına götürünce Colin'i zapt etmekte zorlandılar. Dylan çözüm olarak Colin'le arabalarının yanında saklambaç oynamaya karar verdi. Ama bu sırada Colin dengesini kaybedip yere düştü. Colin'in kaşı biraz yarılmıştı ama kısa süre sonra ayağa kalkıp oyun oynamaya devam etti. Ailesi ilk başta bu olayı pek büyütmedi. Sonuçta Colin çok kez düşmüş ve hiçbir sıkıntı olmadan yeniden kalkmıştı. Colin'in annesi Stephen'ın dediğine göre Colin daha önceden çok daha ciddi düşmüştü. Bu yüzden de bu seferki düşüşünü pek büyütmemişlerdi. Ama ne yazık ki ertesi gün Colin'in durumu çok kötüleşmişti. Ertesi gün Stephen Colin'i uyandırmaya çalışırken karşılaştığı manzara karşısında çok korktu. Colin ayağa kalkamıyordu. İlk başta Stephen, Colin'in grip olduğunu sandı ama Colin yürüyemiyordu da. Bunun üzerine Stephen hemen kocasının yanına koştu. Ardından da anne baba birlikte Colin'i hastaneye götürdüler. Acil serviste Stephen ve Dylan, Colin'le ilgilenen doktora geçen günkü kazadan bahsetti. Doktor da ilk başta Colin'in beyin sarsıntısı geçirdiğini düşündü. Ama bu teşhisten emin olabilmeleri için tomografi yapılması gerekiyordu. Tomografi sonucuna göre Colin beyin sarsıntısı geçirmemişti. Ama bu güzel haberi ne yazık ki çok kötü bir haber takip etti. Colin'in durumu gittikçe ciddileşiyordu ve doktorlar ne yapılması gerektiğini bilemiyordu. Sonradan Colin'i Tennessee'de bulunan bir çocuk hastanesine transfer ettiler ve oradaki doktorlar Colin'in yaşadığı korkunç durumun sebebini anladı. Colin bu yeni hastaneye tam zamanında gelmişti. Eğer Colin 30 dakika daha geç gelseymiş, zavallı çocuk kalp krizi geçirebilirmiş. Ama neyse ki doktorlar gerekli müdahaleyle çocuğun durumunu kontrol altına aldı ve sorunun kaynağına yoğunlaştılar. Doktorlar Colin'in kulağının arkasında bir kene fark etti. Görünüşe göre Colin'in geçirdiği felcin sebebi bu keneymiş. Kene ameliyatla alındıktan sonra Colin antibiyotik kullanmaya başladı ve durumu gittikçe iyileşti. Bu kenenin salyasında insanların felç geçirmesine yol açan bir nörotoksin varmış. Eğer doktorlar zamanında müdahale etmeseymiş, Colin kalp krizi geçirip ölebilirmiş. Ama neyse ki öyle olmadı. Colin tam zamanında kurtarıldı. Doktorlar keneyi aldıktan sonra Colin hızla iyileşmeye başladı ve bu Stephen'la Dylan'ı çok mutlu etti.